Civcivimizin biri kayıp. Beyazlı olanlardan. Beş tane var. Bunlardan altı olması lazım. Bunlardan yedi idi. Yedi zaten. Ama burada bir tanesi yok. O benim yaşatıp hayatta tuttuğum. Bir de ne gördüm? Onu ararken normalde ördekler her gün bir tane falan iki tane yumurtluyordu. Bir de şuraya yumurtlamışlar. Kümesin arkasına. Orada da beş tane yumurta var. Her gün yumurtlamışlar aslında oraya. Üç yumurtlamışlar. Birini dışarı, ikisini oraya falan. Bir yerden civciv sesi geliyor ama buradan mı geldi? Neyse, ben civcivi aramaya devam. Bu videoyu da az önceki videodan bir dakika sonra çekiyorum. Bunun altına da iki gündür sabah işe giderken bakıyorum horoz giriyor. Böyle bak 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 değişik sesler çıkarıyor. Yanına tavuk gitti falan filan. Aha. Burada da üç tane yumurta. Bunlar tavuk yumurtası belli. Hangi tavuk buraya yumurtladı? Niye buraya yumurtladılar, içeri yumurtlamıyorlar? Onu da çözebilmiş değilim. Civcivi ararken sekiz tane yumurta bulduk. Ama keşke civciv kaybolmasaydı da sekiz yumurta da olmasaydı. kırk beş günlük civciv. İnşallah buralarda bir yerde kalmıştır. Yarın döner diyeceğim de. Hiç öyle bir ihtimal açıkçası çok zayıf yani. Vermiyorum da demeyeyim de. Zayıf bir ihtimal. Yani yüzde bir bana göre. Çünkü o zaten burada olsa içeri girer. Yok. Bakalım sabah hayırlısı göreceğiz. Kameram pis.